Hadi biraz gezelim. Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi anne, motordayım.
Nerelerdesin?
Nerelerdeyim? Gezmeye çıktım ya. Geyve'ye doğru gidiyorum.
Betül soruyor, bisiklet turu yapmayacaksınız mı?
Ama geç, daha geç saatte. 3'ten sonra. Çok sıcak şu an.
Tamam.
Tamam hadi bakayım.
Tamam, haydi.
Selamünaleyküm. Dayı bir şey sorabilir miyim? Şu tepeye çıkmak istiyorum ama. Nereden çıkılıyor biliyor musun?
Oradan mezarlık var. Mezarlık tünele çıkabilirsin.
Tamam. Sağ olasın. Ya bir şey sorabilir miyim? Şu tepeye çıkmak istiyorum ama buradan mı çıkılıyor?
Öbür taraftan gidersen mezarlığın içinden çıkar.
Ya mezarlık dediler de geçtim herhalde. O yüzden sordum.
Geçtin. Mezarlık arka tarafta kaldı.
Yani ana yoldan gelirken...
Bak buradan git Sakarya köprü var ya.
Tamam.
Köprüye gelmeden aşağı yol iniyor.
Tamam o...
Köprünün altından geç. Tepenin arkasına doğru geleceğim. Mezarlığı görürsün zaten.
Tamam.
Köprünün altından geç yalnız. O
Tamam yani tepenin diğer tarafından çıkacağım.
taraftan mezarlıktan çıkılıyor. Buradan yayan çıkarsın ama motordan çıkamazsın.
Tamam abi.
Tamam mı?
Eyvallah.
Şuradan.
Eyvallah.
Selamünaleyküm. Ustam şu tepeye nasıl çıkacağız ya?
Mezarlığın içinden çıkacaksın.
Direkt mezarlık tabelası var. Oradan mı gideceğim?
Oradan böyle yukarı doğru çıkarsın.
Yol nasıl? O şey mi?
Bununla gidersin canım.
Yok şey mi?
Kötü yol, iyi yol değil.
Toprak değil mi? Tamam, bir bakayım, sağ olasın. Evet, hiç bilmediğim bir yoldan gidiyorum. Sanki şurası daha mantıklı. Şu hafif kumlu toprak çok tehlikeli motorcular için. Ona göre hızımızı yavaşlatıp gitmemiz gerekiyor. Woohoo! Geyve tepesine doğru yola devam. Ulan gidiyoruz ama. Ulan neymiş bu be? Woohoo! Şu yolu biraz düzeltseler süper olacak ya. Gitgide yol tehlikeli hale geliyor. Çekiyor mu kamera? Galiba çekiyor. Mükemmel ya, şuralara bak. Oo. Arkalar atıyor. Manzaraya bakayım derken gömüyorduk vallahi. Evet, gitgide kötüleşiyor. Hadi bismillah. Lan bunun çıkışı kolay da inişi nasıl olacak bilmiyorum ya. Uf. Lan çok ciddi şekilde tehlikeli bu yol. Arkadaşlar motorla gelecekler. Gördüğünüz gibi NC bile aslında buraya çıkmak için çok da uygun bir motor değilmiş. Onu anladım. Hafif fazla gaz verdiğinizde hemen Bence bu kadar yeter. Pazarından çıkıp Pamukova'ya doğru giderken sol tarafta hemen Geyve Taraklı kavşağı var. Bu kavşakta <clears throat> sola doğru döndüğünüzde hemen sağ tarafta gördüğünüz bu tepeye gelebiliyorsunuz. Ama yolda gördüğünüz yollar çok kötü. Bakalım inişte nasıl ineceğiz? Çok fazla rüzgar var. Hadi buzlu zemin neyse de yavaş yavaş inersin ama rüzgarda motor ciddi bir şekilde savruluyor. Bakalım ama bu manzaraya değer. Koskoca Geyve Boğazı. Ey ey. Evet, şu taraf Taraklı. Şu gördüğünüz taraf tepelerin hemen arkası Taraklı. Merkez tarafı. Böyle geliyorsunuz. Pamukova'ya doğru, Eskişehir'e doğru giden yol. Hey gidi emektar. O amcamın havuzu varmış orada ya. Doğayı sev, yeşili koru. Yeşilden önce kendini koru. Sigara içme. Saçma sapan zararlı alışkanlıklardan uzak dur. Ne diyeyim yani, ne kadar desek de boş. Dönüşe geçelim artık. Evet, çıkıştan daha zor olacağına adım gibi eminim. Artık yarım debriyaj, yarım debriyaj, ayaklar yerde gideceğiz. Böyle viraj. O ön teker kaydı. Şu an cidden. Bakalım riskler var. Gerçekten bozuk yollarda ağırlığı bazen resmen kendim ayağımla tutmam gerekiyor. Ve de bunlar ani oluyor. O yüzden şu an bildiğin terledim.
Bozuk yollara girdiğinde çok da verimli olmuyor. Bu dümdüz yolda ülkeler arası istediğin gibi seyahat edebilirsin. Hop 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 hop. Yine bir taş. Şimdik yandık. İkinci bir vaka. Şöyle hafif aktır. Aman dikkat. Gevşememek lazım. Bitti diye. Hele şükür biraz beton zemine eriştik. Tarihi Ali Fuat Paşa Köprüsü. Şöyle keyifle gezelim bakalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.